Günümüzde Türkiye'de her sene Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanan hangisidir? Anneler Günü. Mayıs'ın ikinci haftası Anneler Günü ölen bir anne için başlatılmış ve ekonomiyi canlandırmak için bir nevi de anneleri hatırlamak için bahane olmuş oluyor. Hatırlamak güzeldir. Hamam vücuttaki organların daha iyi etkili nefes almasını sağlar. Vücuda daha sıkı görünüm kazandırır, cildi sıkılaştırır, organlara daha fazla esneklik kazandırır. Ayrıca artriti olanlara da çok fayda sağlar. Kasları gevşemeye başladığında ağrılardan kurtulur. Kaliteli bir şekilde uyumanızı sağlar. Sauna sorusundan yola çıkarak ben bunları araştırmıştım. Hamamın sağlığa herhangi bir zararı bulunmuyor. Ancak solunum zorluğu çekenlerin, kalp ve yüksek tansiyon gibi hastalıklara sahip kişilerin hamama gitmeden önce doktora danışması tavsiye edilir. Benim bir tanıdığım vefat etmişti yüzme esnasında. Yine aynı şekilde yemekten hemen sonra hamama gitmek önerilmiyor. Evet, tellaklar neden Tokatlı? Tokatlıların atlarının hamamlarda anılması ise Patrona Halil isyanına kadar dayanıyor. İsyanı başlatan Patrona lakaplı hamam Halil'in Arnavut olması nedeniyle tahttan feragat eden 3. Ahmet'in yerine geçen Padişah 1. Mahmud'un emriyle bu dönem hamamların işletilmesini Tokatlılara devredildi. Hamama girmeden önce bütün takılarınızı, gözlüğünüzü, kullandığınız lensleri çıkarmanız gerekir. Genel olarak yarı aç olarak girmek önerilir. Hamama girmeden önce yemek yemeyi kesmek gerekir. Hamam bir egzersiz gibi enerjinizi kullanır. Sıvı ve mineral kaybına da neden olur. Tellaklar neden Tokatlıymış? Patrona Halil isyanından sonra kimin? 1. Mahmud'un emriyle. 3. Ahmet'in yerine geçen Padişah 1. Mahmud'un emriyle hamamların işletmeleri Tokatlılara devredildi. Önce yeme içmeyi kesmek gerekir. Burası önemli. Hamam bir egzersiz gibi enerji kullanır. Sıvı ve mineral kaybına yol açar. Kadınları yıkayan kişi ne denir? Natur. Kadınlar hamamında hizmet eden kadın. Mesalina onun yanında o hamam natırı, dubariler oda hizmetçisi gibi kalırlar. Refik Halit Kalay'ın eserlerinde bu şekilde. Hamam kültürü kültürümüzde var. Hamam kültürü, onlar hoş olmayan o taraflar. Kim bilir nerede hangileri hamamda çalışan görevlilerdir? Natır ve tellak. Natır, kim olmak ister de bu soruydu ya. Bakın daha önce yine sorulmuş. Natır, kese yapan kadın. Natır, kese yapan kadın. Kadınların ise nasır deniyor? Natır deniyor yani.
Tellak da kese yapan erkek. Hamamdan çıktıktan sonra ne içilir? Hamamdan sonra yapmamız gereken bazı şeyler var. Bol su içmeye özen göstermeye çalışın. Dilerseniz farklı içecekler, alkol hariç tabii, tüketebilirsiniz. Nerede hangileri hamamda çalışanlar? Natır kadınların görevlisi. İşte bu da kim olmak ister sorusuydu. Natır ve tellak diye.